Başlangıçta benim de hiç yapamadığım bir şey olan Sneak Attack'ın nasıl atıldığını ben son canlı yayınımda öğrendim. Danger kısmında olduğunda Sneak Attack yapamıyorsunuz. Hidden ya da işte bir alt seviye olan Caution'a geçmesi gerekiyor. Geçtikten sonra ise susturuculu otomatik bir silahınız varsa işiniz çok kolay. Gördüğünüz gibi direkt sıfırdan Stealth'i 40'a kadar çıkarttım ve fullledim. Ve Stealth'imi fullledim. Yani yetenek puanım olunca fullledim. O yüzden susturuculu bir silaha ihtiyacınız var öncelikle ve siz görünmemişken, Danger'da değilken ya Caution'da ya da Hidden'dayken düşmanınıza saldırırsanız susturuculu silahınızla Stealth Attack yaparsınız. Daha fazla vurursunuz ve aynı zamanda stealth'inizi geliştirmek için challenge'ı ilerletirsiniz. Challenge'ı daha hızlı ilerletmek istiyorsanız hem susturuculu hem de makinalı otomatik bir silahınız olması gerekir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle efendim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.